Merhaba, bu dersimizde e, data load, unload işlemlerinden bahsedeceğim. E, data unload işlemiyle başlayalım ilk başta. E, verilerimizi text ya da X M L dosyalarına kaydedebiliriz. Biz şu anda ilk olarak text'i deneyelim. E, H R şemasını seçiyoruz. E, tabloyu çıkartmak istediğimiz tabloyu seçiyoruz. Biz buradan employees tablosunu seçelim. Next diyoruz. Ee, buradan kolonları seçiyoruz. Ee, biz bütün hepsini seçelim. Shift ya da Ctrl ile seçme işlemini yapabiliriz. Next diyoruz. Burada ayıracı nokta mı, virgül mü ya da noktalı virgül de yapabiliriz. İki nokta üst üste de yapabiliriz. Ayıracı seçiyoruz. Biz iki nokta üst üste yapalım. Ee, unload data, include the column names de yapalım. Kolon isimlerini de yazsın. Ee, Windows'ta olduğumuz için D O S formatında çıkartalım. Ee, karakter kodlama biçimini de aynı olduğu gibi bırakalım. Unload data dediğimizde e, gördüğünüz gibi kaydedip, kaydetmek isteyip istemediğimizi soruyor. Sabit diske kaydet diyoruz. Tamama bastığımızda dosyayı kaydediyor. Bulunduğu dizini aç diyelim. Göründüğü gibi kaydetti metin belgesine. Çift tıklayıp açtığımızda bizi gördüğünüz gibi kolon isimleriyle birlikte karşımıza veriler geldi. Aynı şekilde bu işlemi e, X M L belgesiyle de yapabiliriz. E, Unload'ı tıklayalım tekrar. X M L belgesine çıkartalım bu verileri. H R kullanıcısını seçiyoruz. Tabloyu seçelim. Gene aynı şekilde employees tablosu olsun. Buradan gene e, seçelim. Kolonları seçiyoruz. Unload data dedikten sonra bize X M L belgesi olarak karşımıza veriler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. İstersek bunu kopyalayıp kendimiz de bir X M L belgesine atabiliriz. Ya da aynı şekilde geri deyip export as a file dedikten sonra unload data de-, dersek eğer, e, bize sabit diske kaydetmek isteyip istemediğini soracak. Tamam diyoruz. İndirme tamamlandı. Çift tıklarsak X M L dosyasını açarız gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi X M L dosyasını yüklemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esenle kalın.